Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? Hepinize çok güzel bir fal bakmaya geldim. Kısa dönem falı arkadaşlar. Lütfen dileğinizi tutun, falınızı dinleyin. Beni şu anda kim izliyorsa bu falım ona gitsin. Kim, izle, kim izliyorsa sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu falımı şimdi açmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tümü kısmını işaretlemeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Emeklerimin farkındasınızdır umarım sevgili arkadaşlarım. E, hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Yorumlarınızı, beğeninizi, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için her zaman olduğu gibi çok kıymetli. E, oralardan hangi falları istediğiniz konusunda e, bakıyorum açıkçası. E, ona göre bir yol almaya çalışıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Hemen sizi bekletmeden falımı açmak istiyorum. Evet. Şimdi dışarıdan bir kişiyle alakalı bir gözyaşınız var. Bu temiz bir gözyaşı arkadaşlar. Çünkü dışarıya doğru akıyor. Şöyle göstereyim. Dışarıya doğru akıyor ve tertemiz bir gözyaşı. Dışarıdan alacağınız bir haber sonrası e, gözyaşlarınıza hakim olamayacaksınız. Fakat sizi rahatsız eden bir konu var. E, bu rahatsızlık veren konuyla alakalı bir kişiyle karşılıklı görüşme yapmak zorunda kalacaksınız. E, bu görüşme sizin için birazcık sıkıntılı geçecek ama karşı taraf o kadar rahat ki e, çok relax. Yani sıkıntılı olmayışı, öfkeli olmayışı, sinirli olmayışı aslında sizi tedirgin edecek birazcık sevgili arkadaşlarım. E, ama çok üstünde durduğunuz e, bir konu değil. Ta ki o sizinle görüşme isteyene kadar. E, ama görüşme istedikten sonra sizin üzerinizde böyle bir sıkıntı, bir baskı oluşacakmış gibi olacak sevgili arkadaşlarım. O kişiyle de o görüşmeyi bitirene kadar e, içiniz içinize sığmayacak. Acabalar, korkular arka arkasına takip edecek. İyi ki diyorsunuz benim yanımda. İyi ki dediğiniz bir kişi var. O kadar güzel, nasipli bir insan çıkmış ki yanınızda. E, resmen böyle koyun e, başı gibi, koçun böyle e, boynuzları gibi arkadaşlar. E, çok güzel, nasipli bir insan var yanınızda. E, ve gerçekten siz bu kişiyi arkadaşınız olsun, kardeşiniz, ailenizden birisi olsun kaybetmek istemiyorsunuz. O en ufacık bir gözyaşında, üzülmesinde siz ondan daha fazla üzülüyorsunuz. Çünkü bu kişi zamandan beri çok fazla sıkıntı çekmiş. E, artık feraha kavuşmasının zamanı gelmiş. Mutlu olmak istiyor bu kişi de. E, ama mutsuz olduğunda da siz de üzülüyorsunuz. E, ama iyi ki dediğiniz insanlardan bir tanesi bu. Bir metrobüs, Ya da bir tramvay, büyük bir taşıma aracı arkadaşlar. Burada bir olay yaşayacaksınız bu taşıma aracının içine. Bindiğiniz andan bir beş on dakika sonra bir sorun yaşayacaksınız. Sizle alakalı olmadığını düşünüyorum ama siz de ister istemez müdahil olacaksınız. Bir başka iki şahısla alakalı bir olay gündeme gelecek, patlak verecek. O toplu taşıma aracının içinde ve siz de müdahil olacaksınız ama çok rahatsızlık veren bir konunun içinde bulacaksınız kendinizi. İnşallah taciz olayı değildir arkadaşlar. Böyle bir şey olursa çok sıkıntılı bir durum olur. E, çünkü ne biçim insanlar var ya. Vallahi. Arka arka önden siz, arkadan bir erkek e, bir yere gitme kararı alacaksınız. Bu karar sizin e, bebek istiyorsanız eğer ve uzun zamandan beri de e, bunun aklınıza yerleştirdiyseniz eğer e, şu işler düzelir düzelmez ilk yapacağınız şey bir tedaviye başlamak sevgili arkadaşlarım. Ve tedaviye başladığınız andan itibaren gerçekten içinizde o kadar çok umut, ümit belirecek ki siz artık o bebeğe kavuşmak istiyorsunuz ve bunun için de elinizden gelenin fazlasını yapıyorsunuz ve bunu ilk tedaviye başlayarak aslında yarısını tamamlamış olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ben sonunun sizin için hayırlı ve mutluluk verici olacağını düşünüyorum. Hem de çok uzun bir zaman geçmeden siz bebek sahibi olacağınızı düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Yeter ki tedaviye her zaman olumlu gidin. Pozitif enerjilerle gidin. Birisi canınızı çok sıkacak. Bu sıkacak olan kişinin isminde K harfi var. Kastamonu'nun K'si, Kayseri'nin K'si. K harfi çıkmış ama e, bu kişinin arkası da sıkıntılı. Hem o kişi sıkıntılı hem siz sıkıntılısınız o kişiye karşı. E, yani şu aralar o kişiyi hiç görmek istemiyorsunuz. Yani onu sanki böyle hayatınızdan çıkarmışsınız gibi ama mecburiyetten görüşüyor musunuz gibi sevgili arkadaşlarım. Bu kişiyle alakalı e, bir sıkıntı gündeme gelecek ama e, sizin üzerinize her şey ne yaş- herkes ne yaşadığınızı bildiği için çok fazla gelemeyecek. E, ama bu kişinin üstüne yüklenecekler. Zaten bu kişi şu anda fazlasıyla bir sıkıntı yaşıyor. Yavaş yavaş işlerinizin açıldığını görüyorum sevgili arkadaşlarım. İşlerinizin açılması. Bakın bir hasta bakıcılık ya da bir çocuk bakıcılığı olabilir. Ee, bir işiniz gündeme gelecek. Şu bir hafta on gün içinde bir tanıdık vasıtasıyla bu haber size gelecek. Ee, bu haberle birlikte şükür diyeceksiniz. Çünkü tam da sizin istediğiniz işlerden birisi. Özellikle ev hanımları uzun zamandan beri çalışmıyorsanız sevgili arkadaşlarım, evet, e, size böyle bir haber gelecek. Hiç böyle tereddüt etmeden kabul edeceksiniz. Çünkü size çok yakın bir mesafede. Çok uzak bir mesafede değil.
Şöyle nasıl çıkmış biliyor musunuz? İki kişiyi birisini buradan, birisini buradan tutmuşsunuz. Şöyle çarpıyorsunuz. Yani o iki kişi sizin gözünüzden öyle bir düşmüş ki e, ve düştüğü için de al birini vur ötekine diyorsunuz. E, ikisi de şu anda sizin için eşit konumda. Ne birisi fazla ne birisi eksik, eşit konumda. İkisi de canınızı çok sıkmış. E, bakın birisi eski, sizin alakanız olan birisi olabilir. İlişki açısından söylüyorum. E, diğeri de yeni. Onunla da bir ayrılık yaşıyorsunuz şu anda ya da bir küslük yaşıyorsunuz. E, fakat bazı sıkıntılı durumlardan sonra ikisini de görmek istememe kararı alacaksınız. E, bu karar bence çok yerinde bir karar arkadaşlar. E, gelen gideni aratır diye her zaman söylüyorum zaten. E, boş verin, sizi sevenle birlikte olun, size değer verenle birlikte olun. E, çünkü çok sevdiğimiz zaman inanın e, kalkıyor bir tarafları arkadaşlar. Kalkıyor. Bir kişiyi arkanıza alıp e, aslında benim bütün gücüm arkamda demek istiyorsunuz. Yani bir kişinin desteğine ihtiyacınız var. E, bugüne kadar her işinizi kendiniz halletmişsiniz. E, her yolda birlikte yürüyemediğiniz insanlara karşı hep bir içinizde uhde kalmış. Yani o yolu birlikte yürümeniz gerekirken her yolda tek başınıza kalmışsınız. Ve bu kaldığınız hep içinize birikmiş. Hep uhde olmuş ve bundan sonra yürüyeceğiniz bu yolda, güzel tertemiz bu yolda bir kişinin desteğinizi, o kişinin kuvvetini arkanızda, arkanızda hissetmek istiyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ee, bu kişinin isminde de S harfi olabilir. S harfi var. Evet. S harfi var sevgili arkadaşlarım. İki tane beklediğiniz haber var. Birisi işinizle alakalı ee, ve bir parayla alakalı. Bu beklediğiniz haberlerden iki tane telefon haberiniz var. Bir tanesinin hiç zamanı kalmamış sevgili arkadaşlarım. E, diğerinin biraz daha para olanın herhalde birazcık zamanı var. E, ama iş olanın herhangi bir zamanı kalmamış. E, bugün yarın bekleyebilirsiniz bu haberi. Evet, şu da tabağımızın. Ee, dışarıdan neneniz, e, anneanneniz, babaanneniz hala yaşıyorsa arkadaşlar, e, bu kişinin bir hastalık haberini almışsınız bundan bir ay evvel. E, şu anda iyi haberini alacaksınız. E, ve bakar mısınız?
Şöyle göstereyim. bir, iki, üç. Şimdi bu üç sayısı üç gün, üç saat, üç hafta. üç saat değildir. Bu kadar kısa olduğunu zannetmiyorum ama üç hafta ya da üç gün içinde o beklediğiniz haber o erkekten geliyor sevgili bayan arkadaşlarım. Çünkü bir haber bekliyorsunuz. Ee, siz kendiniz de yani bu kişiyle görüşmeyi de bekliyor olabilirsiniz aslında. Bu görüşme gerçekleşecek. Öyle ya da böyle gerçekleşecek. Ee, ama o kadar çok özlemişsiniz ki bakar mısınız? Ve bir erkekten bir yüzük beklentiniz var. E, bu sevdiğiniz kişiden. E, artık oyalanmak istemiyorsunuz. Yani elle tutulur e, bazı sebepler istiyorsunuz. Yani ben bu ilişkinin neresindeyim diye soruyorsunuz. Beni hani bu yüzüğü takarak bir yere koyması gerekiyor. Ne zamana kadar bu şekilde görüşeceğiz? Yani bunun bir sonu var mı? İşte siz bunları merak ediyorsunuz. Yani o yüzük geldiği zaman e, yüzüğün gelmesi de çok fazla önemli değil. Neden? E, sadece kendi aranızda takmış olduğunuz yüzük hiçbir şeyin resmiyetini belli etmez arkadaşlar. E, aileler tanışacak. İsteme olacak. Ailelerin gözünün önünde o yüzük takıldığı zaman o zaman bir resmiyet başlamış oluyor. E, ve o yüzden bundan sonra içiniz rahat edebilir. Ama şu an itibariyle e, hep içiniz böyle kıpır kıpır. Yani acabaları bekliyorsunuz. Sürekli bekliyorsunuz. Değişik şeyler bekliyorsunuz aslında. Ahtapot gibi bir insan nereden çıkacağını şaşırıyorsunuz. Yani bu aralar siz bu kişiyi çok görmeye başlamışsınız. Sosyal medyada karşınıza çıkıyor. E, telefonla. Çok ilginçtir ki e, aşk tesadüfleri sever mi acaba? Bu insanla çok fazla karşılaştığınıza göre e, bu kişinin sizden bir hoşlantısı, e, yavaş yavaş böyle bir elektriklenme, bir sevgisi başlamış olabilir sevgili arkadaşlarım. E, ama en son görüşmeniz iyi olacak. Yani o kişinin açılma fırsatı olacak, konuşma fırsatı bulacaksınız. Güzellikler sizleri bulacak. O yüzden hiç içinizi karartmayın. Yani benim için artık bu aşk maşk olayı bitti diyen arkadaşlarım, ben kesinlikle böyle bir şeye inanmıyorum. Çünkü öyle dediğiniz andan itibaren yeni bir aşk sizleri bulacak. İnşallah e, siz kıymet bilen, e, size değer veren, gerçekten sizi sevebilecek bir insan olur bu. E, çok önemli çünkü. E, ve sizlerin kıymetini bilecek olan insanla da inşallah o arkadaşlığınız ömür boyu devam eder sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.